Hazır mıyız?
Evet.
Efendim merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Çağlar Bey ve Ceyla Hanım'ın oyundayız, Overright'teyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Bugün için siz de izlediniz.
Vallahi çok heyecan veren bir proje benim için.
Hı hı.
Çünkü aslında biz DasDas'ın ilk yılında Ceyla Hanım'la bir araya gelmiştik bu metin için.
Hı hı.
Bir de böyle gerçekten çağının çok ilerisinde bir metindi. Şimdilerde böyle implant organlar konuşuluyor biliyorsunuz. İşte hayvanlar üzerinde geliştirilen ya da işte yapay et konuşuluyor.
Hı hı.
İşte ne bileyim yapay 3D printerler içinden çıkan ne bileyim başka işte organlar, saç vesaire falan. Hücre geliştirmeler artık böyle çağın çok ilerisinde. 7 yıl önce farklı mıydı? Farklıydı. Çünkü hani pandeminin getirdiği teknoloji ve teknolojik atılım her alanda çok büyük değişiklikler yarattı tabii. Şimdi bu dönemde bu hikayeyi böyle anlatırken ilginç bir şekilde de çok daha kolay anlaşılır, anlatılır bir yere gelmiş. Ceyla da onu sahnede söyledi zaten. O yüzden benim için böyle heyecan verici, güzel, böyle sanki hani gündelik bir konuymuş gibi de tartışıyorlar sahnenin üzerinde.
Hı hı.
Hani zaten herkesin kolu ya da ne bileyim gözü, işte kulağı <laughs> implantmış, takmaymış gibi de bir o rahatlıktan oynuyorlar.
Evet.
Yani o hem rejinin hem oyuncuların rahatlığı, yani o anlamda böyle bir yerden dramaturjik olarak ele alışları bence çok keyifli, çok...
O seviyeye doğru gitmiyor muyuz aslında abi? Bir yerde baktığımız zaman.
Ya evet, yani şimdi aslında bütün bu akıllı telefonlar artık bedenimizin bir parçası oldu biliyorsun. Kimse akıllı telefonunu bırakıp affedersiniz tuvalete bile gitmiyor falan hani. Hatta onu alıp gidiyor falan hani gazete yerine geçti, ne bileyim ateş ölçer falan özellikleri var ki kim inanır.
Evet.
Yani dolayısıyla böyle hani yani o olmadan ödeme yapamıyorsunuz falan bir yerlere geldi hikaye. Dolayısıyla evet, teknoloji çok hayatımızın bir parçası ama bazen de böyle tam şimdi Ramazan aylarına da girdiğimiz şu dönemde onun da orucunu yapmak lazım.
Hı hı.
En az gıdaların işte vücudumuzdaki ne bileyim süresini azaltmak, işte inancımızı yerine getirmek noktasındaki sorumluluklar gibi bizim de teknolojiyle aramıza yer yer mesafe koymamız gerektiği zamanlar oluyor bence. Yani çok gerekmeyen bir teknolojiyi hayatımıza neden sokuyoruz hep bazen tartışıyor insan. Ama tabii bir sürü başka şey de sebep oluyor. Yani asla bulamayacağınız bir insanı bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Benim asla işte yaşamını devam ettiremeyecek bir kardeşimize, gencecik, yeni doğmuş bir bebeğe can olabiliyor, kan olabiliyor teknolojik bir buluş. Ya da işte pandemi sürecinde çok daha az kayıp vermemize, eskiye göre büyük salgınlarda 30-40 milyon insanın vefat ettiği durumlarda çok daha azının en azından böyle kaybına uğratabiliriz ama yine de günün sonunda insan düşünüyor.
Hı hı.
Ya bu kadar teknolojiye ihtiyaç var mı? Bakalım ne kadarıyla yer ve iş değiştirmek söz konusu olacak. Kaç insan işsiz kalacak ama kaç insana yeni iş sahası açılacak.
O zaman şöyle soralım. Dediniz ki sosyal medyanın da aslında bir orucunu tutmak lazım dediniz.
Evet.
Siz sosyal medyada sosyal medyanın orucunu tuttunuz mu veya o detoksunu yaptınız mı?
Ya ben yer yer zaman zaman yapıyorum, bazen unutuyorum. Zaten böyle hani bir dizi, bir proje falan olduğunda çok böyle etkin, yoğun paylaşıyor oyuncular biliyorsunuz. Ben de biraz onlardanım.
Hı hı.
Ben böyle çiçek, böcek, İşte omlet yapımı, orada da ekmek, <laughs> şimdi de bilmem ne yapıyoruz falan, çok özeniyorum. Ya diyorum nasıl bir zaman bulmak, hani nasıl bir heyecan, yani bitmiyor, tükenmiyor, her şeyi paylaşmak falan. Yani gerçekten de uzaktan bakıp diyorum ki vay be ne enerji aslında falan hani çünkü yani ciddi mesai tabii, ciddi mesai bir işte estetik, yani sen ben şöyle koyamıyoruz ya, ay şurası kötü oldu, dur şuradan şey yapayım, ay kayboldu, aa gitti falan diye.
Ciddi mesai harcanıyor aslında. Evet.
Şimdi dolayısıyla böyle başka kabullerin de işi yani aslında.
Hı hı.
Ben o kadar paylaşamıyorum açıkçası. Eskisi kadar da sosyal medyada vakit geçiremiyorum. Ama kendime öğretmek istiyorum çünkü yeni nesil ve onlarla iletişim kurmayı seviyorum. İşimiz biraz anlatmak. Aynı siz gazeteciler gibi alan ne olursa olsun, magazin, spor, sağlık, ana haber hiç fark etmez. Hepsinin bir medya özelliği var. Herkesi haberdar ediyorsunuz bir şekilde. Bu çok değerli. Biz oyuncular da aslında öyleyiz. Bu sahne de öyle. Dolayısıyla nasıl siz bundan geri kalamazsanız biz de bundan geri kalamıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kalmamalıyız aslında.
Hı hı. Zorunlu bir kullanış mı aslında sosyal medya?
Kendime, evet tabii yani bir şekilde zorunlu bir kullanış. Etkiyi yaptığımız şeyleri daha iyi duyurabilmenin bir aracı. Aynı medya gibi, çünkü medyanın yerine biraz rol çalıyor ister istemez.
Hı hı.
Yeni nesil de biraz oraya bakıyor. Günün sonunda evet çok çok sevdiğim bir alan değil ama bir yandan da hiç bulamadığım makaleleri, hiç erişemeyeceğim haberleri, hiç göremeyeceğim röportajları dinleyebilmek için de bir araç. O anlamda da yani sosyal medyanın iyi yanlarını örnek almak <laughs> lazım.
O zaman ben biraz daha teke indiriyorum. Instagram'a geleceğim. Eşiniz karışır mı efendim fotoğraf paylaşımlarınıza veya o der mi bunu at bunu atma diye?
Yok. Yok, ben soruyorum. Yani soruyorum mümkün mertebe.
Hı hı.
Hani çünkü gerçekten onun benden çok daha iyi bir gözü var. Ve kimin neye nasıl tepki vereceğini çok daha iyi biliyor benden. Soruyorum ama öyle karışmıyor.
Hı hı.
Yani ama onu seçtikleri her zaman daha iyi oluyor yani. Bak bunu koyuyor, evet gerçekten <laughs> daha fazla oluyor falan.
Daha fazla like mı geliyor?
Koyma onu diyor, o tost makinesi çekilmiş gibi diyor.
<laughs>
Tost makinesi çekilen, evet gerçekten bugün oyunda da var tost makinesi, de oradan aklıma geldi. Onlar daha az şey yapıyor, daha net olanları başka oluyor falan.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii aramızda bir küçük jenerasyon farkı da var.
Hı hı.
6 yaş, 7 yaş az değil. Ama günün sonunda evet yani hani onun kararlarını Instagram'daki işte neyi post, neyi story yapacağımı dönüp ona soruyorum açıkçası.
Hı hı. <chuckles>
Hem kardeşime hem ona, ikisi benim sosyal medyadaki danışmanlarım.
Efendim aslında sizi hep genelde reklamlarda görüyoruz ama televizyonlarda da özledik.
<laughs> Evet. Evet.
Neden bu televizyonlara ara vermeyi tercih ediyorsunuz ya da projeler sizi etkilemiyor mu?
Vallahi ya projeler beni etkilemiyor değil yani ama böyle hani güzel projelerde oynamak istiyorum. Yani hepsi bir şekilde rating tarafından böyle hani aynı riskin içindeler. Neyin ne zaman tutacağını artık yapımcılar da çok bilmiyor. Çok hazırlandıkları proje 4 bölüm 5 bölümde kalkıyor.
Hı hı.
3 yıl hazırlandıkları. Ne bileyim hadi yapalım dedikleri, ne olacak bakalım dedikleri proje 3 yıl gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz böyle bir geçiş dönemindeyiz seyirciyle ilgili. Ben de o geçiş döneminde böyle çok sevdiğim tiyatroya verdim biraz kendimi ama bir yandan işte filmler devam ediyor.
Evet.
İşte 2 yılda bir en az bir film yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Mümkün mertebe dizi projeleri okuyorum. Bu önümüzdeki sezon içinde var bir iki tane görüştüğüm proje.
Hı hı.
İyi de gidiyor. Ama kısmet işte, bakalım Haziran Temmuz daha netleşir. Ama önümüzdeki sene bir televizyon projesinde olacak gibi görünüyorum.
Dizileri de yakından takip ediyorsunuz. Son dönemlerde izlediğiniz veya takip ettiğiniz bir dizi var mıdır? Veya sevdiğiniz bir aslında dizi de demeyelim. Bir karakter var mıdır?
Ya aslında ben Yargı dizisine ara ara hep bakıyorum.
Hı hı.
Böyle hani o tarafta Ay Yapım'ın, yani böyle yapım ayırmıyorum ama hani Ay Yapım'ın genelde böyle bir tane daha önce çalıştığım da arkadaş grubu.
Hı hı.
Kaan olsun, işte yönetmenimiz olsun Ali Bilgin. Dolayısıyla onların yaptığı işi böyle bir takip ediyorum. Biraz daha ister istemez insan arkadaşların işlerine bakıyor. Afra'nın işini takip ediyorum gerçekten işte Ramazan'la birlikte.
Hı hı.
Hani orada böyle mümkün mertebe tanıdığım arkadaşlarım ama hiç tanımadığım işlere de bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü televizyonu ben hiçbir zaman küçümsemedim, küçümsemiyorum. Çünkü hepimizin hani tiyatro yapmasına, işte hayatını devam ettirmesine, sinemaya adım atmasına sebep olan, yol açan da bir alan. İyi insan yetiştiren, nitelikli iş ekibi, iş gücü yetiştiren bir yer televizyon.
Hı hı.
O yüzden ona haksızlık, oradaki işleri küçümsemek falan çok benim yapabileceğim bir şey değil. Çünkü günün sonunda yani TRT ile başladı.
İz
İşte 3 yıl, 4 yıl okul yıllarımda.
Hı hı.
Sonrasında hep özel kanallarla falan devam etti.
Hı hı.
Ve iyi ki de var öyle projeler. Şimdi tabii zamanın ruhu biraz tuhaf. İçerikler ilginç. İnsanların bazen çok canını sıkabiliyor falan olan biten, onaylanmayan, toplumsal olarak ortak değerlerimize ters düşen projeler, gündüz kuşakları, her şey oluyor.
Hı hı.
Ama medyada her dönem böyle şeyler oldu zaten.
Hı hı.
Ve bir şekilde de o bizim ayarlarımızı, bir şekilde kabullerimizi de inşa etti.
Hı hı.
O yüzden açıkçası evet, herkes tepki gösteriyor. Kimse beğenmiyor. Bazen çok beğeniliyor, takdir ediliyor. Bu da işin doğası diyebilirim.
Hı hı. Sosyal medya artık öyle bir güç aldı ki efendim dizileri kaldırıp tekrardan yerine getirebiliyor bile.
Evet, gerçekten öyle şeyler oluyor ama onları da ne kadarı gerçek, ne kadarı bilmiyorum yani destekleniyor.
Hı hı.
Gerçekten gerçek şahıslar mı yapıyor artık onları da bilemiyorum ama eğer bir bot hesap ya da herhangi bir arkada bir troll kuvvetler yoksa <laughs> dediğim gibi çok uzun sürmüyor.
Biz analog dönemi özledik diyebilir miyiz aslında?
Evet. Ya analog dönemi de severiz tabii, güzel. Ama yani bu dönemin de gerçekten getirdiği, kazandırdığı çok şey var ama tabii ki analog dönem bambaşka bir dönemdi.
Hı hı. Hı hı.
Her anlamda daha üstüne düşündüğümüz, daha üstüne çalıştığımız, çalışmak zorunda kaldığımız. Yani 35 çekmek için gerçekten çok iyi bir gerekçen olması gerekirdi. Ne bileyim, çok acayip prova yapman gerekirdi.
Hı hı.
Yani şu kamerayı omuzda tutmak 35'te imkansız ve hani bambaşka bir durum içinde zaten arkadaşlarım uzadı biraz zorlanıyorlar.
Evet. <laughs>
Ama yani günün sonunda öyle bir şey de var. Evet, analog iyiydi ama bir yandan da hani çok üstüne çalışman gerekiyordu ki gerçekten çekebil.
Hı hı.
Şimdi de disiplin, o disiplinde olan insan aynı şeyi yapar yani. Hani biz de işte İhsan Başarı'yla çok yakın zamanda filmler çekiyoruz. İşin parayla, zamanla, işte ne bileyim şeyle ilgisi yok, özenle ilgisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla teknolojik dönemde özen, işte analog dönemde de özen gösterdiğin sürece yapacağın işe bir şekilde arka tarafına çok hazırlanıp seyirci televizyonda da olsa, bir magazin programında, spor programında da olsa, nerede olursa olsun mecrası önemli değil.
Hı hı.
Sen işine ne kadar saygı duyarsan o kadar karşıya geçiyor o durum diye düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sabrınız için görüşmek üzere.
Sağ olun.